Change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bu saatte Minecraft'ta uzayda parkur adlı bir özel haritayla karşınızdayım arkadaşlar. Harita gerçekten çok güzele benziyor. Bakalım nasıl olacak yani, bildiğimiz uzayda parkur yapacağız yani. Harita gerçekten çok cool'a benziyor. Ee, bloklar falan havada yani, bakalım nasıl olacak. Ee, şu anda da videoyu beğendiğinizi, beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Bu tarz videoları şöyle bir on bin e, beğeni falan geçmeyi çok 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 mutlu edersiniz. Hatta şu anda şuradan like kayıyor arkadaşlar. Şu anda o videoyu beğendiğinizi görebiliyorum yani. Çok teşekkür ederim o yüzden sizlere. Videoyu beğendiğiniz için diyeyim. Ee, bu tarz haritanın da devamı için kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları diyerekten de haritamıza başlayalım. Press Media buradaki ayarları yaptım. Bir dakika, baş chunkları söylüyor mu burada abi? Chunkları söylemiyor galiba, aynen. Chunkları ben abi sekiz yaptım da dörde indireceğim abi. Çok fazla donmasın oyun çünkü fast'e alalım. Şöyle düşük kaliteli oynayalım, oyun donmasın yani. Tamam da burada ayarları falan söyle abi. Blokları diyor. Press me, aynen buna tıklayalım. Aynen tıkladık abi. Şu anda aynen bu böyle parkur yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz uzayda parkur yapacağız. Harita gerçekten güzele benziyor. Ee, şu anda böyle basitten zora, kolaydan işte öyle öyle ilerliyor yani. Bakın bloklar hareket ediyor ya. Bunu nasıl yapmışlar ya? Gerçekten şaka gibi abi. Ee, burası neymiş abi? Get the button here. Butonu buradan al diyor. Ne butonu? Ha. Abi çok güzel. İkisine bastık, door butonu diyor. Kapı butonu diyor. Çok güzel yapmışlar. Abi kötü atladık, yapamadık abi. Jump up diyor. O yukarı atla diyor. Hop böyle yukarı atlıyormuşuz. Çok güzel. Abi bir dakika durun o zaman. Game mode'dan yemek almıyor, almamıza gerek yok mu bizim? Hmm, bilmiyorum yani al, almak istemediğimize göre alamıyoruz. Abi şu anda atlayamadım. Uyuz oldum ya. Tam atlayamadım. Bir dakika, press me diyor. Tamam, bir dakika tekrar gideceğiz. Tamamdır da abi. Oradaki olayı ben tam anlamadım ya. Ne yapacaktık ki orada acaba? Uyuz oldum. Bir dakika durun. Tam buton aldık da abi takıma bak, şu tam olayı anlamadım. Tamam şimdi hop at la hop hop, işte bu abi, vallahi yaptım. Place the button here. Butonu buraya koy diyor. Yalnız buton konulmuyor abi. Buton konulmuyor ki, sağ tıklıyorum şu anda olmuyor. Gençler ne yapacağız? Game Mode sıfır alacağım abi o yüzden. Game Mode sıfır. Konulmuyor yani blok. Benim elimde olan bir şey değil. Adam hata yapmış. Ha, Game Mode sıfırda oyun alıyormuş sadece galiba orta. Burada ne diyor bakalım? Checkpoint diyor. Güzel, checkpoint'e geldik. Harita çok süper değil mi sizce arkadaşlar? Benim çok hoşuma gitti. Ha burası jump boost. Aynen düştüğümüz zaman oraya gidecekmişiz. Ee, şöyle hop atla abi. Hadi Ender, çok güzel abi. Şöyle hop abi, çok büyük ama parkurun yerleri ya. Nasıl yapacağız o kadar yeri biz? Gerçekten çok zor yapmış. Bir dakika, game mode'dan abi ben kendime şey alacağım. Ee, Golden Carrot alacağım. Böyle gidişi olmaz yani. Ee, Golden Carrot neden alıyorum? Golden Carrot'larla acıkmıyoruz çünkü arkadaşlar fazla. Yani iki üç dakikada bir acıktırıyor bizi. Öyle bir güzelliği var. Yani şimdi tekrardan deneyeceğiz. Hadi bakalım. Hop atladık abi, güzel. Az önce bir dakika, buraya az önce atlayamamıştık değil mi? Tekrar deneyeceğiz. Hadi bakalım. Hop abi, oraya atlanılmıyor ya. Uyuz oldum. Nasıl yapacağız orayı? Abi çok kötü ya. Yapamıyorum orayı, bir dakika. Spawn point çekeceğim. Gelecek sefer oraya gittiğimde. Hop. Bir dakika bir spawn point çekeyim de zıpırt gelmek istemiyorum buraya çünkü. Spawn point tamam abi, şöyle hop.
Abi yapamıyorum yani, yapamıyorum, olmuyor. Niye böyle acaba ya? Şöyle tekrardan spawn point. Arkadaşlar oraya nasıl, bakın orada ne press me diyor, bana tıkla diyor. Orada bir ipnelik var galiba da. Biz buraya nasıl atlayacağız abi? Arkadaşlar atlayamıyorum. Hop. Aa, abi atlanılmıyor oraya ya. Ben nasıl atlayacağım oraya? Şaka mısın sen? Dostum, are you kidding me? Bir dakika arkadaşlar, şöyle hop. Hadi atladım, yemin ederim zor yapmış oraya ya. iki bin saattir zor yaptım. Press me. Arkadaşlar burada bir ipnelik var ama neyse, umarım bir şey yoktur. Abi şaka mı yapıyorsun sen ya? Buna basıp yardıracağız yani abi. A abi şu anda çok zor bir şey yapmış orada ama onu da anlarız umarım. Bir dakika durun. Ha bir dakika, ben nereye attım? Ha oraya atmış, tamam, oraya geri atlayalım bakalım. Şöyle spawn point'i burada çekeceğim. Tamam bu güzel. Press me dediği anda abi çok hızlı acele ettim, bir dakika. Orası neresi? Orası değişik bölüm galiba. Geri döndü aynen, go back diyor. Bir de ipne gülüşü koymuş orada. Ee, sonra tekrar bir spawn. Bir dakika, basar basmaz mı gideceğiz? Tam çözemiyorum, bir dakika durun. Zor abi, burayı yapabilecek miyim bilmiyorum ben ya. Abi atlayamadım ya. Durun ben bunu yapacağım. Harbiden çok güzel harita. Harita çok güzel, ben tam anlayamadım. Abi ilk başa bile atlayamıyorum ben daha. Ne kadar kötüymüş parkurda ya. Parkurunu ama parkurumu geliştireceğim arkadaşlar. Şu parkur haritanı. Abi çok az kalmıştı ya. Abi o kadar geliyoruz sonra leş gibi ölüyoruz ya. Hadi Ender. Hadi Ender, sana inanıyorum. İnanıyorum sana Ender. İnanıyorum. Yes! Yaptık. İşte bu. İşte bu abi. Ananı satayım ya. Abi <laughs> oradan birden gaza gelip şey yaptım da kusura bakmayın. Ha şimdi bir dakika, şu blok gelsin tekrardan. Gel buraya abi, gel. Hoppa. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu videoya şöyle bir on bin beğeni falan gelirse beni çok da mutlu edersiniz. Son parkur haritasında sekiz bin beğeni vardı. Bunda da orta like sayısı gelirse gerçekten mutlu olurum dediğim gibi. Şunu zıplamayı unutuyorum abi bundan. Hop abi, <laughs> fall damage'den ölme keyif. Abi ne oluyor? Bug oldu galiba. Spawn point'i birazcık yanlış yere koymuş. Şöyle hop, bir dakika durun. Tekrar gel gel hop. Abi yapamıyoruz ya, ne kadar ezikliktir bu. Az önce yaptığım şeyi yapamıyorum. Bir dakika gel sen. Sen gel abi buraya, hop. Abi nasıl yapmıştım ben onu, yapamıyorum şimdi de ya. Bir şeyi yaptıktan sonra tekrar yapamıyorum. Al işte. Fall damage'den ölme keyif. Hayat fall damage'le ölmek güzel. Bir dakika, hayat fall damage'le ölürken güzel. Abi yetişemiyorum. Blok o kadar çok hızlı ki yetişemiyorum ya. Bir dakika dur, tekrar gel, tekrar gel. Hop sen git abi. Hop atladım bu sefer. Vallahi atladım. Dur, spawn point'i gömeceğim abi burada. Tekrar düşmek istemiyorum çünkü. Şöyle hop uca gel. Hop tam uca gelince atlayacağız arkadaşlar. Olay bundan ibaret yani. Yoksa başka türlü yapılmıyor. Yapılmıyor. Yapılmıyor yani, olmuyor. Yapacak bir şey yok. Göm spawn point'i. Ee, bunlar da zor abi. Ya hop. Hadi atladık, yaptık abi, tamamdır. Oraya atlayabileceğimize inanıyorum ben. Hadi Ender, hadi Ender, yaptım be. Yes. Checkpoint'i check abi. Jump diyor. Zıpla diyor. Hadi bakalım zıplayalım. Hop. Hop. Abi çok güzel yapmış burayı. Hop.
Hadi yes, yaptık abi, çok güzel. Burası maden de değişik bir yere doğru ilerliyor. Harita harika. Checkpoint diyor, checkpoint'e çekelim şöyle. Hmm, abi burası daha da zor benziyor. Ne diyorsunuz? Ee, yapacağımıza inanıyorum. Uzayda parkur böyleymiş yani. Lan başlattığı yere bak, böyle mi başlanır insan? Bari birazcık daha şey, daha belirtirdi yani insan başlıyoruz diye, değil mi? İnsan bir belirtirdi yani. Şimdi durmadan ilerleyeceğim ama durunca kötü oluyorum çünkü. Ee, hop abi buraya nasıl atlayacağız ya? Durun, son kez oraya gidince spawn point çekeceğim çünkü çok fazla düşmeye başladım. Hop bir dakika. Buraya atlarsak eğer bir yere atlayabiliyor muyuz? Hayır. Abi gene düştüm orada. Ayağım kayıyor zıpırt ya. Ender ayağını kaydırma sen de o zaman. Ender Bey ayağın neden kayıyor? Hop. Abi space'e basamıyorum. Son anda oluyor ya. Abi uyuz oldum. Bir dakika dur, şu havucu yiyeceğim ilk önce. Havuç bizi gaza getirdi. Havuç, havuç bizi gaza getir. Bir dakika durun abi. O zaman şöyle. Hop abi Allah'a yaptık. Yemin ederim yaptık. Çok güzel. Şurada spawn point'i çek. Tamamdır. Ee, şimdi bu arada ben neden spawn point çekiyorum? Ee, çünkü size aynı şeyleri izletmek istemiyorum. Sıkıcı olur diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar. Yani hile falan yaptığım yok. Siz sıkılmayın diye yapıyorum bunu. Ee, benim de işime geliyor tabii ki. Yalan söylemek gerekirse spawn point tamamdır abi. Çünkü bazen spawn point'i tekrar tekrar çekmemin sebebi bug olması abi. Gene yapamıyoruz. Of, bir dakika durun ya. Buradan nereye atlayacağız ki bunu yapsak bile? Karşı atlayacağız. Tamam abi durun o zaman. Hop. Abi lag oldu orada, sıkıldım ya. Lag oldu dedim, oyun kastı yani. Şu anda hala oyun kasıyor. Ne oluyor oyuna ya? yirmi F P S'e düştü birden oyun. Ne oluyor abi? Bug falan mı oldu acaba az önce? Ne oluyor? Oyun çok donuyor. Oyun çok donuyor abi. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Oyun efsane donuyor. Oynayamam ki ben bu lagda oyunu ya. Niye böyle lag oluyor acaba? Bu ilerleyen bloklar oyunu laglaştı. Baksanıza o tek blok var ya, çok lag yapıyor oyunu benim şu anda galiba. Lag yapıyor işte, kastırıyor yani. Bayağı bir kastırıyor hem de şu anda. Abi ben bu kasmayı nasıl yapacağım orayı bilmiyorum. Bir dakika durun şimdi. Tekrar deneyeceğim. Umarım üstüne gelince tekrardan abi yapamıyoruz. Orayı yapamayacağız biz bu işe, söyleyeyim. Vallahi yapamayacağız ya. Abi gerçekten çok zor. En zor yeri orası galiba ya. Harbi diyorum şu anda en zorlaştığım yerlerden biri. Abi yok, yapamıyorum orayı, yapamıyorum. Uyuz oldum. Bir dakika durun, hop. Hop abi çok az kalmıştı ya. O kadar geldik gene düştük. Of, bazı yerleri çok sıkıyor gerçekten. Hadi. Hadi. Aha vallahi yaptım. Abi çok güzel ve yaptım. Sanırım az önce haritada bir sorun oldu, o yüzden dondu, yoksa donmazdı diye düşünüyorum. Gene düştük. Hatta ilk atlayışta hiçbir zaman beceremiyorum. Sanırım bloğun en köküne kadar geleceğiz. Hop yaptık. Aynen abi yaptık. Çok güzel. En köküne kadar gel. Hop. Abi oraya nasıl atlayacağız? Şaka mı yapıyorsun sen bana ya? Gerçekten mi abi? Bir dakika durun. Hmm, şöyle hop bir dakika. Burada bırakırsam bir şey olur mu? Bir dakika. Hop. Abi nasıl yapacağız oraya ya? Çok zor. Bir dakika. Hmm.
Şöyle o zaman. Aha yaptım, vallahi yaptım. Abi nasıl abanmamız gerekiyor bunları anlamıyorum. Adamlar nasıl yapıyor bunu, test ediyorlar ya. Yani bug falan olursa falan iyi test ediyorlarmış o zaman ya. O zaman şöyle hop atladık abi buraya da. Güzel, şu anda çok iyi gidiyoruz. Ee, şu oynayan bloğu gerçekten merak ettim. Dikkatimi çekiyor uzun zamandır. Tamamdır abi, çok iyi gidiyoruz şu anda. Hop abi hep bunları ilk seferde zaten bir kere bir şey ilk seferde yapayım yani bir kere. Ama yapamıyorum yani. Ee, şimdi durun. Bu gelecek, ondan sonra nereye atlayacağız? Bu geldikten sonra karşıya mı atlayacağız yoksa aynen şuraya atlayacağız galiba. Bir dakika, son kez daha gelsin. Gel buraya dostum. Abi hop tamamdır abi, atladık, çok güzel. Hoppa tamamdır. Ee, hop şimdi şuraya da gel. Çok güzel, tamamdır. Hop tamam. Spawn point çekelim burada, no no olmaz diye düşeceğim diye korkuyorum. Abi leş gibi düştük şu anda. Ee, burada buraya spawn point çekmeyen oynayanlar var mı gerçekten? Checkpoint'i gerçekten çok az koyuyor arkadaş. Yani dünyanın en iyi parkur prosu olmasınız, olmanız gerekiyor burayı bitirmeniz için. Böyle ilk denemelerde falan gerçekten zor olur yoksa. Abi atlanılmıyor oraya ya. Nasıl yapacağız? Of, sinir oldum ya. Hmm, ne yapabiliriz? Bir dakika, şimdi öne doğru atlasak olmaz. Şöyle bir şey mi yapacağız acaba? Bir dakika durun abi. Şurayı bitirmek istiyorum gerçekten ya. Hop hop yaptım be. Harbiden yaptım abi. Bir dakika durun, spawn point çekeyim. Yok, durun, şurada spawn point çekeyim. Bir dakika. Ha, bu ne işe yarayacak ki abi şu anda benim? Daha cool dursun diye mi yapmışlar acaba? Bunu anlamadım. Bir dakika ya. Bu olmasa ne işe yarayacak ki bu buton? Bu, bu ne işe yarıyor anlamadım. Bir dakika, biz nereye doğru gitmeye çalışacağız? Oraya doğru. Open the door diyor. Ha, zaten karşıya atlayabiliyoruz ki. Atlayamadık ama. Ben atlayamadım ama atlanıyor yani karşıya genelde. Normalde atlayabilmemiz gerekiyor şuradaki karşıya. Abi atlanılmıyor ya. Gıcık kaptım oraya, durun. Abi nasıl geçeceğiz oraya? Geçiliyordur oraya galiba ya. Sizce geçiliyor mu? Bir dakika o zaman. Hop şunu da gıcık kapmadım değil. Bir dakika. Abi ayağım kaydı, evet. Tam zamanda ayağım kaydı ya. Dur oraya ilerleyip bir spawn point çekeyim. Aynı yerde doğmaktan sıkıldım çünkü. Spawn point abi. Of abi kayıyorum. Bak bir şey itiyor beni galiba buraya yaklaşınca. Hop abi vallahi yaptım. Hop hop tamamdır, güzel. Open the door diyor. Checkpoint var mı burada? Yok. Neyse kapıyı açtı. Get the button here. Butonu buradan al diyor. Bir dakika, butonu here al diyor da nereden alayım? Ha. Bir dakika, butonu buradan al diyor. Ha, buradan buton alıp oradaki kapıyı açacağız yani yukarıdan. Anladım abi, tamam anladım olayı. Buradan buton almamız lazım. Uzay uzay mekani uzay şeyi de e, uzay gemisi de güzelmiş yani. Bir dakika abi, şimdi bunları nasıl yapacağız? Ee, hop. Abi çok garip yapmışlar. Biz bunu nasıl yapacağız ya? İç içe giriyor bloklar. Bir dakika durun. Bunun iç içe girmesini mi bekleyeceğiz yoksa abi? Bir dakika, sen ne işe yarıyorsun abi? Sen bir git bakalım. Hop tamam, burada ilerleyelim o zaman bize. Hop. Abi uyuz oldum, düştüm ya. Bunu ilk denemede yapabiliriz, ben inanıyorum.
Spawn point çekmeden yani ilk denemeden o anlamda bahsettim. Ee, şimdi durun bir de bu taraftan deneyelim. Az önceki şey şanssızdı. Hadi bakalım. Unutma Ender. Sonra gelince space'e abanacaksın. Hadi Ender. Yes be yaptık galiba abi. Aynen süper. Get the button. Butonu aldı. Aldık. Aldık mı? İkisine basınca ortadaki chest'ten alıyorduk. Aynen çok güzel. Tamam süper. Şimdi ilerle Ender. Hadi bakalım. Ee, bakalım ne kadar bitirebiliriz umarım bu bölümde. İki, iki part yapmak istemiyorum bu haritayı. Neyse onu da kaçırdık. <laughs> Önemli değil. Bu hareket eden blokları her zaman uyuzumdur zaten. Şimdi şöyle hop spawn point çek. Süper abi. Ee, hop buraya gel. Hop karşıya atla. Hop. Abi uyuz oldum ya. Düştük gene. Harbiden düştük yani. Bir dakika şöyle hop atladık. Hadi. Tamamdır. Şimdi şuradan bir spawn point. Süper. Hadi abi güzel. Abi gaza gelip böyle birden ilerleyince duramıyorum. Öyle bir <laughs> problemim var yani. Benim orada gaza geldim duramadım. Ee, bayağı da iyi atlamıştık aslında orada ya. Hop hop tamamdır. Bir dakika şu karşıya atlamamız lazım bizim şimdi de. Tamamdır güzel, şu spawn point'i gömelim. Güzel abi. Ee, şöyle hop buraya da atladık. Hop. Abi orada görünmez blok falan var galiba ya. Takıldım ben orada. Uyuz oldum, bir dakika durun. Şöyle hop. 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 Spawn point çekeyim. Hop. Hop. Burada da bir tane çekelim abi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hadi şu uzayın şu anda roketin üstüne gelmek üzereyiz galiba. Bir dakika, bu ne işe yarıyor acaba? Bu dikkatimi çekmek için mi acaba? Garip bir şey yani. Gerçekten anlamadım bunun amacını ama. Ha, orada yukarıda bir şey var. Yukarıdaki reis'e gitmek amacımız galiba. Abi ve leş gibi öldük. Sorun değil, sorun değil. Hop atladık. Hop buraya da atladık. Hoppala, şu anda iyi gidiyoruz. Hadi Ender. Hadi Ender. Hop tamamdır, spawn point. Hop hop. Yes bitirdik abi, çok güzel. Ha tamam, buraya koy diyor şey galiba. Aynen abi geçtik burayı da, checkpoint'i de çekelim bakalım. Ha daha yeni checkpoint ya, ben o kadar yeri yapacağım, daha yeni checkpoint çekeceğim. Kafayı mı yedin sen ya? İki günlerimi alır o, o kadar yeri yapmak benim bu kadar sürede. Yani imkansız gibi bir şey resmen. Bunlar ne işe yarıyor? Bu ne abi? Bunlar ne acaba? Uyuz oldum. Garip bir şey ama anlamadım. Hop tamamdır abi güzel. Burası basitmiş aslında, o kadar zor değil. Hop. Hop güzel abi, burada ne diyor bakalım. Open the door diyor. Open the door yavşak. Abi bu ne böyle? Yer çekimi var. Oha çok harika. Abi süper. Şu an çok gaza geldim. Bir dakika, open the door. Ha bu kapıyı açıyor tekrardan. Tamamdır. Ee, harita ha, bunlara dokunuluyor mu abi? Üstlerine geçiliyor mu bilmiyorum ama bunları nasıl yaptıysa arkadaş helal olsun yani. Gerçekten çok hoşuma gitti şu anda. Ee, şöyle hop ilerleyelim bakalım. Hadi Ender bitirebiliriz bu parkuru. Umarım oradaki elmas kılıçlı reis bize vurmaz. Süper. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Haydi bakalım. Abi orada düşecek ya. Durun bir dakika durun.
Game mode var mı benim? Hiç full şey almışım. O kadar yeri tekrardan gitmek istemiyorum. Game mode bir, şöyle hop uçalım abi. Neredeydik biz? Buradaydık. Ee, hop game mode iki, game mode sıfır al. Spawn point'i çek abi şuradan. Tamamdır. Evet. Süper. Abi şunlara da üstüne geçiyorum, bir şey deneyeceğim abi. Geçilmiyor galiba. Onlar hayalet gibi bir şey galiba. Ama çok harika yapmış adam. Gerçekten tebrik ederim harita yapan kişiyi. Şimdi abi şöyle hop yardır Ender yardır. Tamamdır. Şimdi checkpoint'i de çek bakalım. Aynen. Tamamdır, süper. İlerlemeye devam bakalım. Hadi umarım abi leş gibi öldük. G G Ender G G. Bir dakika şöyle hoppa hop. Abi oraya nasıl atlayacağız o karşı tarafa, orayı anlamadım. Gerçekten zora benziyor yani. Hmm, nasıl atlayabiliriz acaba oraya? Bir dakika şuraya yani şu tarafa. Bir dakika blokların üstüne de geçilmiyor diyor biliyorum ama gene bir dakika şöyle bir şey deneyelim o zaman, bir dakika. O zaman abi hop hop. Abi ucundaydı ya. Başka türlü nasıl yapacağız ki orayı? Gerçekten çok zor. Abi ha tamam, böyle iki kere double jump yapacakmışız. Güzel, tamam anladım. Gaza gelmeyeyim abi. Gaza gelince duramıyorum çünkü arkadaşlar. Öyle bir sorunum var benim de. Ee, çok güzel, çok güzel. Hadi bitirmek üzereyiz. Çok süper geldik abi. Bu kadar geldik. Abi leş gibi öldük. Evet. Kaybettik yani. <laughs> Ölmüyoruz aslında ama kaybediyoruz. Ee, hop durmak yok Ender, unutma. Hop. Hop. Bir dakika durun. Burada öldük galiba az önce de. Zora benziyor çünkü burası. Aynen abi yaptık burayı da, güzel. Hop çok güzel, spawn point çekim normal olmaz diye. Hop. Hop. Hadi Ender, hadi Ender, bitiriyoruz galiba, bitiriyoruz. Bu neye bakalım? Open the door, open the door dostum. Ha burası ne diyor? Checkpoint X-run diyor. Çok fena bir koşuş galiba bu. <gasps> Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok süper, hadi yapabilirim ben bunu. İnanıyorum, harita çok güzelmiş. Abi harita mükemmel ya. Tamamdır, buraya kadar geldik. Burası ne diyor? Checkpoint diyor. Çekelim bakalım checkpoint'imizi de. Hop. Hop leş gibi öldük. Ee, bu aşağıda ne var acaba? Ha, get the button diyor. Abi uyuz oldum. Şimdi biz oraya gitseydik butonsuz bir şekilde kalmıştık. Aşağıda ne var lan öyle? Abi aşağıda ne var? Get the button diyor da bu aşağısı ne böyle abi? Bir dakika ne diyor? Jump diyor. Jump. E. Bir dakika patlıyor mu burası? İlginç. Orayı nasıl öyle hesaplamış acaba? Çok güzel yapmış ama adam. Harbiden çok beğendim şu anda. Bir dakika durun, karşıya atlayacağız galiba. Ee, şuraya spawn point çekelim. Buton olmadan bize adam gönderiyordu. Sanırım orası da son parkur galiba. Öyle tahmin ediyorum. Abi atlayamadık. Ee, şöyle hop karşıya gel. Haydi Ender, yapabilirsin bunu. İnanıyorum sana Ender. Hop. Abi yapamadık. Yapamadık abi. Hadi Ender tekrardan. Tekrardan yapamıyorum ya. Merdivenleri yapamıyorum ben ya.
Gerçekten zor. Bir dakika durun abi, hop. Karşı, abi o bile uyuz bir şey yani. Hop abi gene yapamadık. Bir dakika durun. Hop bir dakika durun. Tekrar at beni. Abi ne uyuz bir şeymişsin ki çek ya. Bu ne böyle iki saattir buna mı uğraşacağım ben? Bir dakika durun abi. Hmm, şimdi durun. Karşı atlamamı istiyor benim ama atlayamıyoruz. Öyle bir sorunum var. Hiç kusura bakmayın ama iki saat ben bunu uğraşamam. Game mode nerede benim? Game mode hop. Bir dakika durun, merdivenin üstüne geçelim şöyle. Merdivenli parkurlardan nefret ediyorum abi. Dünyanın en nefret ettiğim parkurlardan birisi benim merdiven parkurları. Çok uyuz bir parkur bence. Ee, hop. Abi düştük, hemen uçalım. Merdiven parkurları hiç Game Mode sıfırda uğraşamam arkadaşlar. Sizler de uyuz oluyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bunları benim geçmem imkansız yani. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Yani diğer parkurlarda o kadar leş değilim ama merdiven parkurunda dünyanın en kötüsüyüm yani. Beni bana geçersiniz yani büyük ihtimalle merdiven parkuruna tek atarsınız bana. Şimdi şöyle hop checkpoint'e çekelim. Ee, hop abi atladık buraya, güzel. Hop hadi. Hadi Ender. Ezik Ender. Merdiven parkur, parkurlarının en eziği benim galiba. Hadi. Abi çok güzel. Hadi. Hadi abi bitirdik abi. Get the button. Get the button. Ver o butonu bana aşkım. Butonu da aldık. Buradan değişik bir yere ilerliyor galiba. Aynen. Abi burası değişik bir yere ilerliyor. Bura nereye ilerliyor? From here. Get out. Ha, buradan çık diyor. Oo güzelmiş. Buraya düşündüğüm iyi oldu abi. Aslında düşmeseydik mesela, birden bitirseydik şu anda o butonun olduğunu öğrenemeyecektik yani. Ee, bu bildiğimizde bir yandan iyi olmuş bence. Tabi leşimizin çıktığı da tabii ki. Şöyle hop tekrardan uçalım bakalım. Astronot Ender geliyor. Çekilin buradan. Yoldan çekilin. Astronot Ender geliyor. Hop şöyle. Hadi abi çok güzel. O kadar iyi geldik. Pes etmememiz lazım. Ee, süper hadi. Hadi abi. Abi bitiriyoruz. Bitirdik galiba. Butonu da koy şuraya. Bitirdik mi? Burası nere abi? Checkpoint diyor. Ee, yok abi hala bitmemiş. Olsun ne diyor? Open the door diyor. Open the door da bir dakika. Burada bir şey eksik mi? Checkpoint'e çekiyoruz buradan. Evet. Open the door. Neyin door'u? Ne kapısı? Anlamadım abi. Orada checkpoint diyor da burası nere abi? Orası farklı bir yer galiba ya. Tamam biz oradan geldik. Biz buradan ilerleyelim yani. Açık olan tek kapı burası. Burada da bir parkur var zaten. De, abi bizim buradan çıkmamız lazım. Ha, get the boost jump. Boost jump'ı buradan al diyor. Hop. Abi bunlar güzele benziyor yalnız. Şöyle hop. Tamamdır, çok güzel. Hop. Tamamdır. Bu yemin ederim Gold versus Diamond'daki gibi zevk, zevk aldım şu anda bu ortadan ben. Çok güzelmiş orta. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Bakalım burada neler var. Checkpoint diyor. Checkpoint'e çek abi. Bu merdiven ha düşünce işimize yarayacak galiba. Uyuz oluyorum şu hareket eden bloklara. Biliyorsunuz. Bunlara uyuz olmamak elde değil yani arkadaşlar. Gerçekten.
Ama adam nasıl yapmış bunu, inanılmaz yani gerçekten. Abi gene atlayamadık. Evet, yarım kalbim kaldı. Şöyle atlayayım öleyim bari ya. Atlayayım öleyim bari ya. Neyse. Çıkacağız artık. Hiç böyle kill çekesim gelmedi. Üşendim aslında, çaktırmayın ama neyse, önemli değil. Ee, şimdi bir dakika, şu golden carrot'ımızı yiyelim bakalım. Gel abi sen buraya. Gel abi. Hop hop. Ne olur götür beni, ne olur götür. Yes, yaptım yaptım. Turn off. Turn it off and open the door. Kapıyı aç diyor. Open the door. Opened. Kapı açıldı ama tamamdır abi şu anda. Çok güzel. Geri dönmemiz lazım galiba aynı yoldan. Hop. Leş gibi öldük şu anda, sorun değil. Zaten amacımız geri dönmek şu anda. Kapıyı açtık çünkü açmamız gereken kapıyı açtık. Ee, şöyle hop inelim aşağıya. Ölmezsek tabii ki. Ölmeyeceğiz gibi, aynen ölmüyoruz. Güzel. Tamamdır, kapı açılmış galiba. Yo. Bir dakika. Kapı açılmadı mı abi orada? Uyuz oldum. Bir dakika durun. Game Mode bir abi. Biz buraları yaptık. Ben buraları asla daha yapmam. Bir dakika arkadaşlar, bir fail yaptım galiba. Ben burada e, op closed diyor. Opened. Opened olması lazım. Aynen. E opened. E kapının açılması gerekmiyor muydu abi? E, e kapı niye açılmadı o zaman arkadaşlar? Open the door from here diyor. Bakayım burada ne diyor bakalım. Open the door. E door burada değil mi abi? Neyin door'u? Neyin door'undan neyin kapısından bahsediyor bu ya? Şu anda bug'ta kaldım arkadaşlar. Neyin hatasını yapıyoruz anlamadım. Siz şu anda biliyor olabilirsiniz ve benim mal sanıyor. Yani benim mal gibi şey yapıyor olabilirsiniz de. Abi neyin kapısı açıldı ya? Sanırım o kırmızı yer açılıyor arkadaşlar da biz şey yapamadık. Ee, büyük ihtimalle bu falan oldu. O, o yüzden e, sorun oldu yani. Bence başka türlü açılması lazım buraya. O yüzden kırmak zorundayım. Yoksa bu kapının açılması gerekiyordu arkadaşlar. Yani ardından açılması gerekirdi. Ee, blokları da kırıyorum yanlışlıkla, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok yani. Bir Game Mode sıfır alalım bakalım. Buradan ilerleyeceğiz. Ee, oha abi çok güzel yapmışlar burayı. Çünkü oraya tıklayınca büyük ihtimalle bir komut sorunu oldu arkadaşlar. Yani gerçekten kusura bakmayın eğer ben, ben bir hata yaptıysam yani. E, elimde olan bir şey değil. Ee, kapı açılmadı yani çünkü. Ee, tamamdır abi, çok güzel. Şu anda uzayda yardırıyoruz yani. Hop tamamdır. Ee, hop Ender, haydi Ender. Abi leş gibi düştük ya. Abi çok fena. Köpek gibi ölüyoruz zaten. Buradan düşerse kurtuluşumuz yok. Bu sanırım final etabı arkadaşlar, fark ettiyseniz siz de. Ee, sonra gence zıplıyoruz abi, unutmayın. Sonra gence zıpla. Sonra gence zıpla Ender. Hadi Ender. Hadi Ender. Bir dakika, burada ölmüştük az önce. Ee, hop hop tamamdır abi. O iki, iki kere zıplama taktiğini anladığım iyi oldu gerçekten. Şöyle hop tamamdır, çok güzel. Aslında spawn point çekmem gerekiyor yakınlarda ama ama işte Ender dinlemiyor kendini. Ender Bey tabii ki. Hop gene leş gibi öldük. Bunların birinde aşağı düşünce ölmesek var ya, çok efsane olmaz mı sizce de ya? Abi, abi o kadar yol döneceğiz şimdi. Abi çok zor olacak galiba burası ya. Parkur şu an otuz dakikayı geçmiş olabilir ama umurumda değil. Harita çok güzel çünkü şu an çok eğleniyorum açıkçası.
Ee, ilerlemeye devam bakalım hadi. Bayağı bir geldik abi. Bu arada e, kurallarda slash fly komutunu kullanabilirsiniz diyordu. Yani o yüzden game mode açmamıza sorun yok. O kapının da açılması gerekiyordu yani. Çünkü istediğini yapmıştım. O- açılmadı ama o nedenini anlamadım ben de. Garip bir sebepten dolayı galiba. Ee, tamamdır hadi. Hadi abi, şu anda çok odaklandım ben buraya. Hop hop hop. Süper abi. Şu spawn point çekelim. Şu golden carrot'ı yiyeceğim. Yukarıdan aşağıya doğru iniyoruz galiba abi. Çok güzel. Şu an indiğimizi bile fark edemiyorum abi tam olarak. Yani adam akıllı fark edemiyorum. Siz fark ediyorsunuz mu bilmiyorum ama ben tam fark edemiyorum. Ee, şöyle hop. Hadi Ender. Hadi. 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 Harita çok güzelmiş gerçekten. Bunu bayağı bir kez söyledim. Ben de farkındayım bunun. Demeyi bıraksam iyi olacak. Şu anda burnum kaşınıyor arkadaşlar. <laughs> Burnumu kaşımak istiyorum. Çok feci bir yere kaşımak istiyorum. Da kaşıyım hatta şu anda. Oh, rahatladım abi. Spawn point'i de çek şöyle. Hop bir falso. Hop bir atlayış. Çok güzel. Ve evet, şu anda nereye geldik bakalım. Evet, has reached the rocket. Rokete ulaştın diyor. Ee, bakalım bu ne diyor. Bakın, press it, buraya bas diyor. Bura ne işe yarıyor abi? Şu anda beni nereye götürüyorsun? Ee, oha abi, daha bitmemişti ya. Thanks for playing. Ha, aynen bitirmişiz arkadaşlar haritayı. Oynadığınız için teşekkürler diyor. Ee, buna bas diyor. And you will see get some goods diyor. Bunu ne zaman görürsen buna tıkla diyor ve güzel şeyler alırsın diyor. Tamam, şu anda bunu giydik abi. altmış dört tane şey giydik. What the hell? altmış dördün aynı anda nasıl giydik? Burası da sanırım bitiriş bir parkur arkadaşlar. Bunu öylesine yapmış olmuş olabilir. Adam öylesine yapmış olabilir. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım uzay parkurunu da beğenmişsinizdir yani. Bu şekilde haritaların devamını istiyorsanız lütfen iki saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Harita benim açıkçası çok hoşuma gitti. Şu anda farklı bir gezegendeyiz galiba, emin değilim. Ee, dediğim gibi bu tarz haritaların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.